Dersimizin konusu operatörler. Mantıksal, matematiksel ve atama operatörlerinden bahsedeceğiz. Şimdi şöyle bir proje düşünüyorum. 6 tane text box. Fakat bu text box'ları biz çizmeyeceğiz. Formal node olayında çizilmesini sağlayacağız. Böylece atama işlemlerine, aritmatiksel ve mantıksal operatörlere çeşitli örnekler vermiş olacağız. Bir de bu text box'ları oluştururken bir döngü kullanmadan her birini tek tek yazacağız. Bundan sonra döngü kullanarak oluşturacağımız her bir kontrol için ne kadar az zamanla çok sonuç aldığımızı göreceğiz. Ama henüz döngüleri göstermediğim için döngüsüz bir çözüm sunacağım size. Hem böylece text box kontrolünün nasıl oluşturulduğunu, böylece diğer kontrollerin nasıl oluşturulacağını da görmüş olacaksınız. Projenin adı operatörler olsun. Operatörler. Tabii bu operatörler GSM operatörleri değil. Şimdi evet. Formal node olayını aktif hale getirelim. Kullanılmayan using ifadelerini kaldıralım. Şimdi başlıyoruz. İlk text box'ımızı oluşturalım. Text box tipinde txt eşittir new text box diyerek bir instance alacağız. New text box. Bunlara bir numara verelim. 6 tane text box için aynı işlemleri yapacağız hemen hemen. Daha sonra döngüleri gördüğümüz zaman da bu işlemleri tek bir döngüyle 6 tane text box'ı birden oluşturabileceğiz. Txt1'in text özelliğine 35 rakamını atayalım. 35 to string. Bir de yazmayı başarabilsem. 35 to string. Txt bir location yani konumu. Text box 1 nerede olacak? Yeni bir nokta belirliyoruz. New point. New point.
Sanırım bu point drawing sınıfındaydı. Onu yazayım ben en iyisi. Manuel yazayım. Evet, drawing sınıfındaymış. Yazalım. Using system nokta drawing. Tamam. Yine bir point tanımlayabiliriz artık. Yani form üzerindeki konumu ne olacak ona bakalım. Ctrl KP'ye basalım. Biz X ve Y olan dördüncü overload'unu kullanacağız. Mesela 35'e 25 yapalım. Daha sonra bunu da forma ekleyelim. This nokta controls add metoduyla ilk text box'ımızı forma ekleyelim. Txt1. Txt1 text box tipindeki bir değişkendi. Şimdi formumuzu bir çalıştıralım bakalım neler oluyor görelim. Gördüğünüz gibi text box'ı çizdi ve üzerine 35'i de yazdı. Şimdi ikinci text box'ımızı tanımlayalım. Text box tipinde txt2 eşittir new text box. Txt2 text özelliği eşittir. Buna da 75 yazalım. Tırnak içinde yazınca zaten string oluyor. Hani string tipini çevirmek zorunda kalmadım. Txt2'nin location'ı yeni bir nokta tanımlayalım. New point. Üst üste binmemesine dikkat ediyoruz bu text box'ların. 155'e 25 olsun. Txt2 back color özelliği de color sınıfından şu renk olsun. Sonra bunu da forma ekleyelim. This controls add. Ne diyeceğiz? Txt2. Text box tipindeki txt2'yi önce oluşturduk. Özelliklerini atamalarını yaptık. Daha sonra forma ekliyoruz. Bakalım eklenmiş mi? Evet, 35, 75 eklenmiş.
Şimdi bir tane daha text box oluşturalım. Şu üçüncü olsun. Bu text box dördüncü olsun. Bu beşinci olsun. Bu da altıncı olsun. Şimdi bir çalıştıralım. Neden çalışmaz? Daha önce anlatmıştık. TXT2 text box'ın name özelliği. Name özelliği ancak bir kere tekrar edebilir. Yani unique'tir. Bu TXT3 olacak. TXT3. Diğerleri de 3 olacak. Arkadaşlar Shift tuşuna basın. Bir de Alt tuşuna basın. Daha sonra bütün ikileri 3'e çevirin. TXT3 tamam. Şimdi arkadaşlar TXT4 olsun. Çünkü onun da adı TXT2 idi. Şimdi tekrar Alt Shift tuşlarına basın. İkileri yok. 4 yapacağız. 4 yaptık. TXT4. Bir de şu yöntemle yapalım. Ctrl C, Ctrl H, Ctrl V. Alan seçelim. Selection diyelim. Sadece seçili alandaki tüm TXT2'leri TXT5'e çevirecek. TXT5. Replace all dedik. Gördüğünüz üzere hepsini değiştirdi. Bu daha pratik. Ama ben direkt bu yöntemi size gösterseydim Alt'la beraber Shift'e bastığınız şu yöntemi öğretemezdim. Onun için her seferinde farklı yöntemler kullanmaya çalışıyorum ki size farklı örnekler sunabilmiş olalım. Çalıştıralım bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi sadece iki tane text box var. Sebebi ne arkadaşlar? Sadece iki tane. Bakalım. Neden? Çünkü her birinin oluştuğu nokta aynı oldu. Mesela TXT3'ün konumunu değiştirelim. 155 değil de mesela 85 yapalım. Önce durdurmamız lazım. 85 yapalım. Bakın şimdi. Location'ı değiştiği için gözüküyor gibi böyle. Tabii ki Y noktasını da değiştirmemiz lazım. Onu da bir 55 yapalım mesela. Bakın gözüktü. Gördüğünüz üzere gözüktü. Şimdi 85 sabit olsun hepsinde. Y noktalarını değiştiririz.
85, mesela bu 95 olsun. Sonra 125 ve 155 yaparız. 125 olsun, 155, 125, 155 olsun. Bakalım bütün text box'lar oluştu mu? Evet. 1, 2, 3, 6 tane text box'ımız oluşmuş oldu. Şimdi devam edelim. Bazı özelliklerini değiştirelim ki 4 işlemi göreceğiz çünkü. Yani operatörleri göreceğiz aslında. TXT2'yi yapmıştık en son. Şimdi TXT3'ü yapalım. TXT3'e de sadece back color özelliği verelim. Bu da mesela herhangi bir renk yani. Ama açık renklerden olsa şu rengi hiç görmemiştim. Bir deneyeyim bakalım neymiş. Dördüncü text box'a da sadece renk ataması yapalım. Buna da bir renk verelim. Şöyle 5-10 defa bastım. Light green diyor. 3-5 defa bastım veya. Text 5'in de renk atamasını kaldırdık. Ona da şöyle püskevit rengini verelim. Evet. Diğerine de şöyle. Şu ne acaba? Bir de bu rengi görmüş olalım. Ben bu renkleri merak ettim. Bir onları görmek için formu çalıştırayım. Şu biraz kapalı bir renk olmuş. Onu bir açalım. Şu derken kaçıncı text box bakalım. 1, 2, 3. Yani TXT3 o zaman. Şunun rengi crimson. Güzel bir renk değilmiş. Belki güzel de hani yazacağımız yazı gözükmez. Darklar biraz kapalı oluyor. Şu neymiş? Aslında renklerle çok uğraşmayalım. İşimize devam edelim. Şimdi text box'larımız oluştu. Renk atamalarını da yaptık. Şimdi text box'ların tümünün içerisindeki metinlerin ortaya yaslı olmasını sağlayalım. Yani şöyle. Mesela ben bir tanesini yapayım. Txt1 nokta text align özelliği. Bayağı uzun bir şey enum listesi çıkacak karşımıza. Horizon Horizontal alignment. Herhalde böyle okunuyordu. Center diyelim. Ortalasın yani. Bakalım bir text box 1 nasıl ortalamış. Şimdi arkadaşlar text box 2'ye de yazacağız aynısını. Text box 3'e de yazacağız. 4, 5, 6 hepsine yazacağız. Keşke döngüyü göstermiş olsaydım. Ama bu örneği de yapalım ki döngünün kıymeti anlaşılsın. Evet, bu da ortaladı. Peki döngü yapmadık ama yine size şöyle kolay bir yöntem gösterebilirim. Şimdi hepsinin text align özelliğini değiştireceğiz text box'ları. O zaman şöyle yapalım. Her birini diğerine eşitleyelim. Doğrudan size döngü üzerinden yapmayı gösterseydim, mesela şu anda yaptığım örneği yapamayacaktım. Aslında hepsini size örnek olması açısından bilerek böyle hazırlıyorum. Evet. Her birinin text align özelliği diğerine eşit. Şimdi Ctrl KD kullanımı düzenle diyoruz. Bakalım tamamı ortalanmış mı? Diğerlerinde veri olmadığı için verinin ortalanıp ortalamadığını göremedik. Devam edelim. Veri ekleyince göreceğiz zaten ortalandığını. Şimdi örneğimize devam edelim. TXT1'de 35 rakamı, 35 miydi? Evet. 35 rakamı, TXT2'de de 75 rakamı var. Şimdi TXT3'e şöyle bir şey yapalım. TXT3 text özelliği, TXT3 text özelliği eşittir TXT1 ile TX text özelliği ile TXT2'nin text özelliğini toplayalım. Sizce ne yapacak arkadaşlar? Herkes bir tahmin etsin bakalım ne çıkacak. Sonra da doğru bilen gerçekten mutlu olsun. Evet. Size göre ne çıkacak? Bakalım. Aslında kitabımızda bunun bir string birleştirme olduğundan bahsetmiştik. Dersleri takip ederken mutlaka kitaptan ilgili bölümlerine bakalım. 35, 75 daha, ikisi de string olduğu için 35, 75 çıkıyor arkadaşlar. Toplamıyor ikisini. Neden? Çünkü txt1 text bakın string tipinde veri döndürüyor geriye. Txt2 text de string tipinde veri döndürüyor. O zaman iki stringin birleşmesiyle string birleştirme olayı meydana gelmiş oluyor. Şimdi bir de txt4'e benzer bir şey deneyelim. Txt4 text dedik.
Şimdi txt4'te txt1 ile txt2'yi toplasın. Ben şimdi aynı işlemi yapıyormuş gibi görünüyorum. Biraz sonra değiştireceğim. Şimdi txt1'deki text özelliğinde yazan ve sayısal tipe uygun olan veriyi int tipine parse edelim. Int.parse. Tamam. Sonra yine diğerini de int tipine parse edelim. Şu anda bir çalıştıralım. Aslında çalışmayacağını biliyorum ama yine de sizin görmeniz açısından. Çalışmadı. Bakalım neden çalışmamış. Burada yazıyor. Diyor ki int tipinde bir veri var. Ama sen diyor string özelliğine atama yapıyorsun. Yani string bir veri kabul ediyor bu. Yani eşittirden sonra string bir şey yazmanız lazım. O zaman ne yapalım? Şöyle yapalım. Bu iki verinin toplanmasında oluşan sonucu string'e çevirelim. Büyük T büyük S yazın. Bakın toString metodu geldi. Parantez aç kapa yaptık. Çalıştıralım bakalım 35 75 daha kaç yapıyormuş. Aslında herkes sonucu biliyor ama hani örnek kolay olsun diye böyle yapıyoruz. Tabii ki 110 yapıyor. Evet. Bir de ben size şöyle bir yöntem göstereyim. Hani bunu pek uygulamayın ama ne bileyim kod satıra sığmaz. Uzun kod yazmak istemezsiniz. Mesela ben kitap yazarken böyle sıkıntılarla karşılaştım. Kod satıra sığmıyor. Bazen. Bir de şöyle bir şey deneyelim. Doğrudan string tipine çevrilmiş olacak. Gördüğünüz gibi hem 110 yazıyor hem de string tipine döndü. Yani verilerden herhangi biri string ise işlem yapıldıktan sonra string tipine çevrilmiş oldu. Çünkü işlem önceliği var. Evet. Devam edelim. Böylece 4 işlemden toplama işlemini görmüş olduk. Aynı zamanda rakam gibi görünen stringlerin birbiriyle toplanmadığını, string birleştirme işlemine tabi tutulduğunu gördük. Bir de şöyle bir şey yapalım. Mesela ben int tipinde bir değişken tanımlayayım, adı rakam olsun, eşittir. Txt4'ün bir de tip çevirimini örnek vermiş olalım. Text'i. Bakın olmaz. Neden? Çünkü int tipinde bir değişken tanımlıyorum. Txt4'ün özelliği ne? Text özelliği ne? String tipinde veri döndürür geriye. Gördüğünüz üzere. O zaman bunu int tipine parse etmek lazım. Çünkü int tipinde tanımladım rakam değişkenini. Gerçi boolean tanımlasaydım boolean'a parse ederdim. Long tanımlasaydım long tipine parse ederdim. Ama en çok int tipiyle uğraşacağız. O zaman şöyle yapalım. Int.parse Bu parse şöyle yapalım. Evet. Böylece int rakam değişkeni txt4'ün text özelliğine parse edilmiş oldu. Bu parse metodunu unutursanız bu da size bir hatıra kalsın. Int.parse. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi oluşan bu rakam değişkenine artı eşittir bir 15 rakamı daha ekleyelim. Daha sonra bu sonucu da txt5, yani 5. text box'ımızda görüntüleyelim. Rakam rakam artı 15 diyelim. Sonra da noktalı virgül koyalım. Şimdi çalışmayacağı belli ama yine de deneyelim. Size başka bir şey daha göstermek istiyorum çünkü. Evet, şu anda yine hata verdi. Yine aynı şey. Bu sefer de text alan txt5, yani text box tipindeki txt5'in text özelliği text, yani string metin kabul ediyor. String kabul ediyor. Ama biz buraya rakam da integer, 15 rakamı da integer. Şöyle aslında hiç böyle kullanmazsınız ama ben yine de yazayım. ToString şeklinde çevirirseniz sonuç doğru olarak dönmüş olur. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bir deneyelim, acaba böyle mi yapıyor? Tabi 15 rakamını sadece string'e çevirmiş oldu. Öyle yapmayacağız. Parantez içine paranteze almamız lazım. Yani 15'i string'e çevirdi. Rakam zaten integer'dı. TXT4'te yazan bir rakam bu. Şimdi bakalım. Evet, 140 yapması lazım. Az önce parantez içine almadık. Bu hatalarda, böyle hatalarda her zaman bizim öğrenmemizi, kendimizi geliştirmemizi sağlar. Asla hata yapmaktan korkmayın. Hatta hata yaptığınız zaman sevinin. Çünkü yeni bir şey öğreneceksiniz. Gerçekten ben ömrüm boyunca buna çok dikkat ettim. Tabii ki sürekli hata yapmak değil, hatalarımızdan ders almak önemli. Txt6 nokta text eşittir rakam to string dedik. Bir de sadece rakamı txt6'ya aktardık.
Evet, böylece bir text box'ın nasıl oluşacağını, daha sonra atama işlemlerinin nasıl yapılacağını, 4 işlemden toplama işleminin nasıl yapılacağını görmüş olduk. Tip çevrimlerini görmüş olduk. Parse işleminin nasıl yapılacağını gördük. Hatta unutmamak için int.parse şeklinde size bir görsel de gösterdim. Bunları tamamladık. Şimdi şu text box'ın nasıl oluştuğundan biraz daha bahsedelim. Sonra dersi bitirelim artık. Fazla da uzamasın, sıkıcı olmasın. Şimdi bakın, text box tipinde txt1 değişkeni. Kitabımızda da aynı bu şekilde anlattık. O yüzden mutlaka her dersi kitaptan takip ediniz. Gerçekten mutlaka kitaptan da takip etmeniz gerekiyor. Devam edelim. Text box tipinde txt1, text box tipinde txt1 değişkeni eşittir new text box diyerek text box kontrolünden, aslında class yazıyor. Yani text box sınıfından bir instance aldık. Text box kontrolünden aldığımız instance'la, yani örnekle txt1 değişkenine text box 1'in tüm özelliklerini, metotlarını, olaylarını atamış olduk aslında. Şimdi txt1.text, textbox 1'in text özelliği. 35 to string dedim. 35 bir integer. Çünkü text özelliği string alıyor. Tabi projeyi durdurmamız lazım artık. Text özelliği string alıyor. Onun için 35 rakamını string'e çevirdim. Aslında hani 35 to string diye bir şey görmeyeceksiniz hiçbir zaman. Hatta böyle kullanmamanız da lazım. Ama farklı bir örnek olsun. ToString metodunu da unutmayın. Nasıl kullanıldığını görmüş oldunuz. Aslında hani doğrusu budur. Bu şekilde yazılır. Location'da bakalım şimdi acaba niye new point dedik? Hiç merak ettiniz mi? Bakalım. Location şöyle yapalım. Bir de yazmayı başarabilsem. Şöyle yeniden yazayım da. Çünkü location'ın point tipinde bir, evet, gördüğünüz gibi location point tipinde bir veri istiyor sizden. O zaman location dedim. New point diyerek txt1 için formda yeni bir yer belirledim. Mesela az önce göstermiştik.
Bir de dördüncü overload'u kullandık. Ctrl KP'ye bastık. Bakın arkadaşlar, X ve Y konumunu verdik. Yani apsis ve ordinatlar var ya, o konumu vermiş olduk 35'e 25 diyerek. Daha sonra this bu formu ifade ediyor. This bu form yani. Controls add, yani formun controls özelliğine bir atama yap. Add metodunu kullan. Add metodu bizden ne istiyor? Kontrol tipinde bir value istiyor. TXT1 ne tipinde? Kontrol tipinde mi? Hayır. TXT1 kontrol tipinde değil. Text box tipinde. Fakat text box ne tipinde? Bakalım. Text box kontrol tipinde de şimdi size de göstermek istiyorum. Go to definition dedik. Bakın, text box base'ten miras almış. Şöyle biraz büyütelim ekranı. Text box base'ten miras almış. Ona bakalım, o nereden miras almış. Böyle gideceğiz. Sonunda kontrole ulaşacağız. Gördüğünüz gibi text box base de kontrolden miras almış. Aslında bütün form kontrolleri kontrol sınıfından türemiştir. Daha sonra kendilerine göre özelleşmişlerdir. Yani text box mesela aslında combo box'ta bir kontrol. Mesela bir combo box çizelim. Combo box'ta bir kontrol. Şimdi F7'ye basalım. Mesela ben burada şimdi combo box'a bir şey yazayım. O gördüğünüz az önce çizdiğim combo box forma çizme, yani forma sürükleme bırakma yöntemiyle veya da işte mouse'la çizerek oluşturulan bir combo box. Şimdi mesela combo box cmb eşittir new combo box diyeceğim. Yeni bir combo box oluşturacağım. Evet. Mesela bu combo box'ı forma nasıl ekleriz? Arkadaşlar, hatırlamanız gerekiyor. Çünkü az önce gösterdik. This nokta controls add. Tamam, ekleyelim. This nokta controls add. Bizden combo box, yani kontrol tipinde bir şey istiyor. Az önce de göstermiştik zaten kontrol tipinde. Combo box'ı ekledim. Tabii ki CMB'yi ekleyeceğim. Combo box'ın kendini değil. Instance'ını aldığım ve değişkene combo box tipini aktardığım bir değişkenim var, CMB. Ona aktaracağım. Çalıştıralım. Bakın, bir combo box eklendi. Tabii location'ını vermedik. Asıl göstermek istediğimiz neydi? Az önce neyden bahsetmiştik? Şöyle gösterelim. Combo box bir kontroldür demiştik. Text box da bir kontroldür demiştik. Bakalım, go to definition, yani F12. Combo box da list kontrolden miras almış. Bakalım list kontrol neyden miras almış? F12. List kontrolde yine kontrolden miras almış.